Arabada dokuz koli kiraz var.
Duyuyor.
iki palet tuğla var. beş palet Muğla beji var. yedi palet de Amasya beji var. Bir tane de yavru it vardı, onu çarşambada bıraktım.
Şey mi, hangi fırının arabası bu? Ekmek mi daha diyorum?
Allah Kur'an çarpsın. Aa, kirazın birinin de kapağı çıkmış. Onu da buraya koydum.
Ayhan.
Eskar.
Ee, güzel kardeşim. Allah tekerine taş değdirmesin.
Sen
Araban yakıt yakmıyor. Maşallah. Sivop ayarını çok güzel yaptırmışsın. Hangi ustaysa ben de ona gelmek istiyorum.
ya
Araban yakıt yakmıyor.
sen hayırdır ya? Biz biz öyle şeylerden değiliz. Al. Biz bu işi bir milyon bir milyon toplayarak geliyor ha. beş altı kilo var.
Ayhan bize de saysan otuzdan para kalmadı. Dikkatini çekerim. Bize dişimizden tırnağımızdan bu arada geldik yani. Uyandırayım.
Bana öyle baba parasıyla artistlik yapmayın. Öyle diye arkadaşım biri.
Vallahi bir galerici bulursam ortak olacağım.
Vallahi aşağı yukarı beş kilo falan gelir. Hurdacıya satsan daha karlıyım.
Oğlum kelimeyi bırak, kelime oyunu bırak da bizlere birer, birer kasa kiraz gönder de evdekiler bir kiraz yesin oğlum.
Tamam kardeş. Hemen göndereyim. Ver yarın adresini. Adres at bana.
Kardeş ben Ayhan abinizin arabasını almıyorum.
Göndereyim.
Ben nasip olsa ben dört yüz kırk alacağım. Benim ayağımda dört yüz kırk var. Ayhan'ın arabası zaten bana yaramaz. Amasya'da taşta toprakta çalışmış. Ha damperli araba almışım, Ayhan'ın arabası almışım. Fark eden bir şey yok yani benim için. Ben buna sabahtan beri kötülemek istemiyorum.
Kardeş. Sen beni...
Kötülemek istemiyorum ama yani Ayhan'ın arabaya vereceğim dokuz yüz milyarı ben giderim iki tane dört yüz kırk alırım.
Bir dakika bir dakika.
Ayakkabımı ver la. Ne bakıyorsun oğlum?
dört yüz kırkı kaç alıyorsun?
Bak zaten öfkeliyim, bana takılmayın.
beş yüz liraya mı alıyorsun?
Ha, giderim iki tane dört tane bemece alırım.
Kar-
O parayı bir senede gene kazanırım.
Kardeş sen damperde çalışan araba arıyorsan damperde çalışan arkadaşlarımız var.
<laughs>
Havza'dan, Kavak'tan, Samsun'dan ayarlarız ya.
Yo. Benim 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 toprağına ben bir piton daha piton koyayım, bir damper koyayım, sizin arabanızdan daha yakışıklı duruyor.
Ya ben sana ne diyorum bak.
Merhaba canım.
Havza'dan, Kavak'tan, Samsun'dan arkadaşlarımız var.
Arka kapağı fazla yakında tutmayın lan suyu. Bak sokarım şimdi beni günaha sokmayın.
Dinlemiyor bak. Bak dinle. La beni dinliyor musun?
He?
Beni bir dinle la, beni bir dinle.
He? La oğlum bak dinliyorum. Bak keserim bak gece gece hayal etme böyle.
Ya öğretmenin sürekli parmak kaldırmadan konuşan yaramaz öğrenci gibisin ya.
<laughs> Ben birinci sınıfı yedi senede bitirdim Ayhan.
Diyorum ki Havza'dan, Havza'dan, Kavak'tan, Samsun'dan değerli arkadaşlarımız var. Damperden çıkma araba arıyorsak.
Ben birinci sınıfı yedi senede bitirdim. Birinci sınıfı anlamıyorum. Ne diyorsun sen?
Diyorum ki Havza'dan, Kavak'tan, Samsun'dan, Damper'den çıkma araba arıyorsan değerli arkadaşlarımız var, yardımcı olurlar.
Ben öyle bir şey de Ziya'ya danışırım. Sağ olun.
Senden iyi olmasın ama.
Ziya benim. Benden zaten iyi olamaz oğlum bak. Bak benim şimdi ağzımı açtım var. Bak şimdi sus.
Ya ne mübarek adamsın. Gece gece seni yedi yüz elli kişi seyrediyor. Ne mübarek bir adamsın ya.
Biz, biz nereye geldik, konu nereye geldi oğlum? Sen ne diyorsun?
Ziya kardeş hakkını helal et ya.
Helal olsun dayı, ne demek.
Ziya sen neredesin baba?
Antalya.
Vallahi maşallah sen de iyi çalışıyorsun Ziya lan.
Abi biz doğu görevine gittik ya. Sürgündeyiz şu ara.
Doğu görevinde sürgündesin. Ne zaman bitiyor tezkere, ne zaman? <laughs>
Abi bir Gazi Paşa yaptık geldik. Yarın Antalya var işte.
İyi kardeş, ne yapacaksın?
Ziya yarın arasam kardeş Antalya'dan bir kuru yük ayarlayabilir miyiz Karadeniz tarafına?
Niye zerde çekemiyor mu? <laughs>
Zebze dorse uygun değil. Ciddi söylüyorum ya, gülmeyin.
Eğer tecrüben yoksa Karabüklere git de Karabüklerden öğren.
Vallahi ciddi söylüyorum.
Açık dorsaya da ondan atıyor. on altı on yedi şerli. Bir ip bağla da bir çadır çek de zebzeye çadır çektin görelim. Arka götünü bir bağla da bakalım nasıl oluyormuş.
Birazdan, birazdan bir hikaye paylaşacağım. Hikayeyi kapatınca, canlıyı kapatınca bir hikaye paylaşacağım, göreceksin.
Arkadaşlar bir hikaye de ben paylaşacağım. Siz de şahit olun. Sen paylaş, ben de paylaşacağım. Kabul müyüz?
Açık on üç altmış. Çorum var. Çorum yapımı Çakır Dorse. Mersin Hali akşam saat sekiz buçuk.
Şunu kısın oğlum. Şunu kısın lan.
Atacağım.
Arabayı kim yıkacak oğlum benim?
Yıkıyorlar ya abi.
Saat kaç?
Yıkıyorlar ya abi.
O bebe o arabanın cadde anahtarı yıkanmasın. O gün ben sana da konuştum.
Dedim ya abi.
Sen gel burada kapat oyunu. Ben şimdi şurada yayını kapattım, göreceğim ben seni.
Ufak demek birinden orada dayak yiyecek şimdi. Dur etme gözünü seveyim ya. <laughs>
Ziya, Ziya baba, e, belki Ayhan, hani sen bilmen belki kardeşim de Ayhan çok iyi bilir. Şeyhimde çalışırken e, Çorum'dan biz şu e, ne marka, Erkan marka bir dorsa aldık. S beş yüzün arkasında kırmızıydı. Bak kırmızıydı. Açık dorse. kırk gün falan sürdüm. Karabüklerden beterdim. Dorsenin altından geçiyordu bir çekmek için.
Ama
Kadir bir kaç ama.
<laughs>
bunlar şeydi değil mi? Ee, yüksek ilave.
İlave neyim yok. Ne ilavesi? Dorsenin ilave yok. Buğday dorsesiydi.
Şey mi oynayacağız?
Arpa çekeydi.
Ayhan Gıcır.
Kızıl.
Ayhan Gıcır ama utan utan. Millet açık kroneye Antalya'da sebze sarıyor.
Hadi gel oynayalım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Karabük'ün adamı, Karabük'ün adamı daha iki senedir kapalıya döndüler. Hepsi açıktı. Ayağın gıcır kalkmış burada.
Ya.
Açık dorseden bahsediyor.
La kardeş sen
Şundan bundan bahsediyor.
Yüksek kapak değil, doksan santime sarıyor adamlar.
ya bak hala benim öyle işlerle ne işim olur ya? Yarın Trabzon'un yükü boşaltacağım, beş yüz kilometre boş gideceğim kardeş ben. İhtiyacım yok abi.
O zaman burada kalkıp da bana arabam yüzde yirmi yedi yakmış, yüzde yirmi altı yakmış da kelime yapma.
Ya ihtiyacı olan çalışsın. Benim ihtiyacım yok abi. Ben ben abi böyle altmış yetmiş yola gidiyorum bak.
Mesele, mesele atıp döndürmek değil mi abi?
<laughs> Bu araba yakıt yakar mı? Buyur. Yarın bu arabayı servise götür, şanzımana şakır şakır ses gelecek. Devir araba kullanıyor. Ayhan'dan arabana kadar git. Afyon'daki mermer taşıyandan araba daha iyi.
Vallahi öyle.
Rampa çıkıyorum la, rampa çıkıyorum la, rampa çıkıyorum, rampa, rampa.
Tamam yakıtı bir göstersene rampaya çıkarken. Yüzde yirmi yedide kaldı. Bir gösterir misin? Nasıl bir rampa çıkıyormuşum bakalım. Göster.
Bir dakika döndüremedim.
Bak oynama yapıyor şu anda.
Kim oynamak?
Hı, şu araba rampa mı çıkıyor Ziya?
<laughs>
Rampa çıkıyorum la.
Nasıl oynuyor?
Sen neredesin şu anda?
Dövüşün abi. Tartıyorlar sonra.
Ben şu anda şeydeyim. Bolu Dağı'nın
Taşakçı alırsın onu. Taşakçı.
Ya vallahi ben ben de gidip geliyorum Karadeniz'e de pek rampa görmeyin şeyden sonra.
Taşakçı. Nasıl taşakçı?
Samsun'dan sonra da ondan sonra.
Ne diyor be?
Ya o bilmiyor, sen bari bir şey söyleme. Dur ayıktırma şuna ya.
Taşakçı var ya burası.
Oğlum kalksana şu arabanın arkasını çek.
Allah rampayı aşağı dikildim ha.
Abi yıkıyorlar ya.
Ha rampayı aşağı dikildim ha.
Bak şu yandaki dişlerini dümdüz yaparım bak. Kalk oğlum.
Şu anda gidişlerimi yaparım bak.
Abi yıkıyorlar, yıkıyorlar. Yıkıyorlar. Sen ne dedim ben ben anlamadım.
Bir gün önce çıkaydım rampa.
En son çıkarken sigarayı çekeceğim. Üstüne atacağım o saçın bir yansın. O ne oğlum?
Soner'i çağır.
Hangi berber tıraş etse bir daha yanlışla gitmeyelim şöyle.
Aboneci Soner'i çağır.
Ya benim senin sesin var. O araba, o gece dörtten sonra arabayı tekrar yıkayacağım. Sen büyütmeyeceğim.
Kaçacağım.
Yok oğlum ne yapmaz oğlum? Adamlar sabah yükü bekliyor. Cipsi sardım cipsi cipsi.
Bir tane mühendis var ya orada. Öldü gibi.
Abi babacığım Ziya sen ne yapıyorsun kardeşim? Ayhan'la bizim tek şeyimiz yok. Ayhan resmi paylaşmayı unutma. Hikayede göreceğiz.
Karadeniz'de nerede rampa varmış bir sorsana.
Tamam ata... Ya atacağım abi, atacağım. Ciddi söylüyorum atacağım ya. Atacağım, göreceksin, utanacaksın ya.
Ben.
Utanacaksın ya. Vallahi utanacaksın ya. Sana dediklerim için özür dilerim diyeceksin ya.
Ha şuna bak abi yaramaz bir kişi oluyor.
Gel hadi.
Olmuyor oğlum.
Ben senin gibi öyle S S de sebze çekmedim ha.
Pek özür dileme tarzım, pek özür dileme tarzım olmaz ama bakacağız.
İki, iki bin altı model dört yüz yirmi yine sebze çektik biz. iki bin altı model. Rötardarı çekiyor, ses var. Başka bir şey yok. Hayırdır?
Sana tek kelime konuşacağım bak. Bak yanımdaki adamla on üç yıldır arkadaşız. Abi kardeşiz. Bir geri gelir misin? Bir dakika dur. Ali abi ben Ankara'da sende on sekiz kırk varken ben ne kullanıyordum?
Koç.
Dodge kaç modeldi?
seksen altı.
Kapıyı bir kapatır mısın bakalım? Sana zahmet. Bir dakika. Kaç modeldi?
seksen altı.
Ben o Dodge'a ne kadar boru sarıyordum?
Şapka boyu.
Ankara trafik beni ne diye attı abi?
Bunu söylemiyor.
Trafik canavarı diye. Sana o resmi de paylaşacağım. Sarı kafa Dodge ben
Ben gözlük ben gö ben gözlükleri çıkarıyorum oraları tam yalan duman camlar kırılacak.
çift debriyaj yapıyordum ben. Çift debriyaj. Ayhan Efendi beni konuşturma şimdi. Zebzeymiş. Zebzeyi bir kenara bırak. Sarı kafa Dodge kullanıyordum ben. Hayırdır?
Ya o zamanlar ben de koydan hale Hyundai H yüzüne şey çekiyordum. Şeftali çekiyordum. Bir sefer de arka kapağı açık unutmuşum. yirmi kasa şeftali yapıyordum.
Tamam. Şeftaliyi kaçarla atıyordum baba. <laughs>
La Hyundai H yüz diyorum. H yüz.
Tamam oğlum.
Baksana kardeş tabii.
Kardeş bir seferinde arka kapağı açık unutmuş muyuk? yirmi kasa şeftali aşağı inmez mi?
İnmez inmez. Yeri geldi mi beş kardeş şeftali de beklersin.
Bizim oynadığımız.
Kardeş Ege Ceyhan diye birisi buraya sipariş bıraktı mı? Bırakmadı değil mi? Buraya fırtına üstü adam bir tane eğer mavi veya beyaz bir araba girerse Ege Ceyhan diye şaplığa vurmazsan sen adam değilsin. Bak şaplığa vur, her mesuliyet bana ait.
Şaplığa vuracağım.
Pezevenge bak, benden dalga geçiyor bak.
<laughs>
Bak sipariş yokum, bırakıyorum diye aradın. Lan Ege Ceyhan ben sana yapacağımı biliyorum. Bak burada yedi yüz kişi var. Sana yapacağımı biliyorum. Bak Semih Yağcı abim de Ankara'da bizim yan şeyde çalışıyordu. Doçu bilir.
Emre, Emre kardeş ben geçen gün Ünye'de beraberdik Ege'yle. Yük saracaktım abi, fazladan spanzet var bende dedi. Lazım olursa dedi.
Tamam işte benden aldığım millete daha diyor. Fark etmiyor ki hayır iş diyor. Hayır iş diyor. Ben ona göstereceğim.
Kardeş alan adam Allah razı olsun der. Sen ha adamsın, sana dokunur mu ya?
Paramız var. Paramız var Allah'a şükür.
Olmasa ne yapardık desene.
O çakma nereden aldın? Şey, demir mi bastın, gaz mı bastın oğlum? Bir lan çakmak. <laughs>
Allah Allah. Böyle başlayamadım Muhammed.
Sen de olmayaydın ben bu yolu bitiremezdim.
Göksel abi.
Her yol bitti ya sayende.
Ne o, kapatacağını mı sanıyorsun?
Yo kapatacağımdan değil.
E o zaman ne konuşuyorsun?
Bir... Ha yine sizdeyim.
Bence kapatalım. Hikaye paylaşmaya başlayalım hadi. <laughs>
Tamam sıradan. Olur mu?
Yalnız dostlar e, boru yüklediğimde beyaz plastik çat kapağı var. Dalga geçmek yok ha. O zamanlar krom kapak meşhur değildi.
Tamam bende de bende de plastik beyaz jant kapağı vardı. Çekici sarı diye plastik jant kapağını şey duvar boyasıyla sarıya boyadım.
Sene iki bin on ikide, sene iki bin on ikiyi paylaşacağım ben sana. Krom çat kapağı takıyordum. Boş konuşma. <laughs> Ben yatacağım sana. Karışma sen.
Kardeş o zaman krom jant kapağına gücümüz yetmiyordu. Ben o kadar fazla çalamıyordum. Ne yapayım? O zaman on beş liraydı jant kapağı. Yedi buçuk lirada fırfırdı. Ne yapayım?
Biriniz Tanju abiyi bulun. Şok depoda depo, depola birbirine girdi galiba. Kardeş bizim Tanju'yu bulmamıza gerek yok. Onun takipçileri onu depodan kurtarır. Biz gidene kadar takipçiler onu kurtarır orada. <laughs>
yirmi, yirmi, yirmi kişi var la yanında. Az önce fotoğrafını gördüm.
E ben de gördüm yani. Bize gerek kalmaz ki. Kardeş yedi yüz yetmiş Ayhan abiniz alacak. dokuz bin lira kendi altındaki arabayı verip de yedi yüz yetmiş alacakmış Allah nasip ederse.
Allah korusun. Alanın bulanın olsun. Benim bu saatten sonra arabayla işim yok. Ben arabayı satıp kurtulmanın derdindeyim.
Oğlum bak sen abi söyleyeyim mi bak biz kardeşiz sen ancak kendini kandır. Sen o arabadan aşağı inemezsin. O arabayı satarsın başka araba alırsın.
Ben mi?
Bak Arif Durmuş ne diyor bak Arif Durmuş bak bak.
Şöyle bir niyet.
Arifcan benim eski patronumun oğlu bak. Varsa bir işi bırakırız biz bu işi. Delemle yazıyordu benim arkadaşlar.
Kaç lira para verdik lan çocuğa o yazıyı yaz diye?
Yok lan onların arabasıydı vallahi.
Kaç lira teklif ettik?
Oğlum onların arabası ulan çıksın.
Kaç lira teklif ettin?
Patronumun oğlu diyorum kaç para teklif ettin diyor. Ayhan. Adamların arabasını sürüyordum diyor. Sen laf anlamıyor musun?
Ben bilmem. Kaç lira para teklif ettik çocuğa bu yazıyı yaz diye?
Evladım.
sekiz yüz attım da iki yüz havuza düştü. <laughs> Geri çekeceğim. <laughs>
Ben ya ben ben bir haftaya kadar sarı tişörtü giyeyim, bu arabayı satayım, sen de gör.
Allah acayip bir şey sanıyor.
Araban satarsın kardeş şu anda yani satmazsın demiyorum ki araban. Ben araban kötü bir şey demedim ki. Ben de sana takım halinde dokuz milyar vereyim dedim yani. Bunda daha ne diyeyim ben sana?
Dayılar bana müsaade var mı be?
Ziya'm kendine iyi bak kardeşim, ben de çıkacağım zaten. Birazdan hikayelerimizi izlersin kardeş. Görüşürüz.
Hayırlı geceler hepinize.
Kardeşim gecen güzel olsun. Senin de gecen güzel olsun.
Ayhancığım hayırlı yolculuklar canım.
Emre Özkan.
Gölgeyi kim aldı?
Ayhan'a bu gece sayfayı kapattıracağım. Sen... Yok sen kapatma Ayhan. Sen kapatma. Ayhan'a bu gece sayfayı kapattıracağım. Sen karışma.
Sizleri seviyorum. Tünelin içindeyim, kesilebilir.
Lan eğer sen o interneti kapat sana var ya.
Hadi hayırlı geceler.
Uçarım kafadan. Ziya'm görüşürüz kardeşim.
Hadi.
Hadi.
Ziya görüşürüz kardeş.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Zımparayı kim aldı?